Ey.
dört sekiz var havada. dört sekiz on iki tane de burada var.
Çok öndeyiz. Biz çok öndeyiz.
on altı var, on altı var.
Çok öndeyiz.
yirmi dört bizle beraber.
Şu an inşallah gözcü kulübesine düşman inmez.
otuz.
Ahmet ne yapacağız biliyor musun kanka? Şey yapacağız ha. Bak buradan bakacağız. Şey direkt arka tarafa dolanacağız.
Yeni düştü. Yeni.
Ya Yusuf sen ne mikrop adamsın yapma.
Bir ekip geldi yanıma. Sonuncu var.
Ahmet silah yok.
Marked a location.
Oğlum bu mu çıktı? Kaçmayın. Mermim bitti.
Yavşak.
Hepsi öldü mü?
Yo yo. Başka ekip geldi.
Botun yerinde yavşak. La bana vurma.
Bunların sonuncusu dışarıda sanki.
Bot, bottan ne set var Yusuf gördün? Yusuf aynı yere gitsen şerefsizim sana bomba atayım ha.
Abi çok vurdum ya.
Önünde koşuyor sola doğru. Dayı dur, ileride var bir tane S K S'yi alayım dur.
Çatıya çıktı yedi bir tane.
Bot görürseniz sanın şu S K S'yi yapayım ya. Ha dışarıdan adam aldı. Orayı görüyorsa en sol çatı. Bana oğlum ben görünmüyorum, sen bana nereden sıkıyorsun? Ortada.
Düşman görüldü.
Soldaki atıyor onu. Ortada dolu, solda dolu. C'ler hepsi dolu hala. Temizlenmemiş.
Sağlam oynayalım.
Gel soldan gel Yusuf. Ahmet soldan gel.
Direkt şu C'yi almamız lazım. Oradan şey yapma, ee, oynatmazlar.
Abi çatıya çıkma çıkma.
Adam çatıdadır ama.
Yo yo, çatıda değil. Çatı boş. Önünüzde.
Alt katta o zaman adam.
Ama gel.
Lan nerede bu? Nerede?
Oğlum adam çatıdaydı.
Dayı sakin, dayı sakin, bitti.
<laughs> Direkt dikkat verin dedim ha.
<laughs>
<laughs>
Bekle bekle.
Ağrı kesici bombası olan var mı peki?
Bak gel at.
Bomba yok da kesinlikle yok.
Şey ya, alıp bırakacağım. Hatta dur, ağrı kesici alayım.
Yok burada. Aa, adam, adam çatı çatıda.
Tepe tepe.
Abi düşme ha.
Orta bina mı?
Aynen.
Okey.
Tamam varsa bir şeyiniz bulsunuz bana verin canımı doldurayım.
Gel at.
Atladı. Geliyorlar.
Adam bizim çatıda.
Çatıya değil, buraya atladı.
Gelsin gel.
Aşağı atladı, geliyor.
Aa lan burada burada burada. Lan ben siz zannettim lan.
Başka gelen var.
Burası hiç güvenli değil, ben içeriye geç.
Ben Muhammed'i alayım. Bir tane daha var.
Lan ben siz, ben siz zannettim onu.
Yok dayı. Diğer ortadan atladı o. Çatıdan.
İşte ben çatıda zannettim, atladı dedin, yukarı çıkayım dedim. Önümde numaralar üstüne geldi. Atla da şunu alalım.
Ya benim U M P görevim falan var da. İlk atlayışta yapayım onları ya. Salsam mı artık?
Bir yapışık olan var mı?
Evet.
Vallahi on iki tane var.
Abi
Burayı temizleyen has ekip nerede peki?
Nasıl kastı lan?
Dayı o sonuncuyu var ya.
Lan anlamadığım şey şu. Herif üç yelek bulmuş olması lazım.
Lan ben bu kili nerede aldım ya?
Benim bu kadar A K M mermime düşmemesi.
He, şeyde almışım o sayı
Ahmet bak buralarda beş elli altı da çok ağır var.
I got supplies.
Heriflerin dördü paraşütle önüme indi binanın önüne. Gitti seni buldu. Ben üçünü düşürdüm. Senin şansından.
Ben gidip adamları buldum.
Lan baksana lan bir sürü çanta var.
Adam içeride dedin. Ben içeri bastım. Sen yoktun.
Ahmet şu loot'a niye bakmamışsın lan ben de?
Vallahi görmedim ben.
Neyse siz takılın da ben şunu doksan üç betayı vurayım da geleyim.
M dört burada Scar var. M dört arka tarafta.
İçeride. Var orada bir araba var ya.
Let's go o zaman.
Dürbün olan var mı ya? Bir de kiti olan var mı? Benim hiç kitim yok.
Kit iki tane var bende.
Ben veririm.
iki kit var.
Bir tane de bende var.
on dokuz tane de sargım var.
Bir tane bile.
Evet beyler, ben hazırım. sekiz x'imi de verdi. yedi altmış iki isteyen var mı?
sekiz x. sekiz x bende de var. İsteyene vereyim. İsteyene vereyim.
Versene bana.
Gel atalım.
Ne çıktı o drop'tan?
M F.
Ben dedim abi. Oo bayağı iyiymiş lan.
Aynen.
Feri bir yere giriyorum direkt. Orada araç da varmış. O adam kalmamış lan.
<laughs> M K sekiz X sprey. Yusuf M K sekiz X sprey oynayacağım.
O onu bak.
Az daha ileri, az daha ileri.
Var.
Evlerin önüne atıyor.
Var var var. Sola sola sola.
Düşman görüldü.
Bu evlerde durar.
Aynen evlere kafa attı ya direkt.
Benim bomba bulmam lazım ya. Bomba var mı?
Bir tane var vereyim sana. Bir tane var.
Gel bende de var, vereyim sana.
Ha ver ver. Bir tane bırakın da. Geri vereceğim.
Muhammed bana kit atsanıza bir de.
Ay Yusuf iki tane var, bir tane bana.
Bek.
Medkit attım ben. Dur kitin birini ben aldım. Geri bırakıyorum. Drop'tan ne çıktı? Dayı aracın çok dikkat çekiyor karşı. Aha. Lan araç durmuş.
Sen uyarısı.
Uf.
Abi bir taneniz bana gelin.
Abi bir taneniz bana Gelemiyorsun.
Muhammed sen al. Şey. Ben bir keseyim.
Aldım Ahmet.
Birini düşürdüm bitirdim.
Sen de şey yap. Parla onları. Bitirdin mi birini?
He bitirdim birini direkt.
Yeleğim yoktu dedim gideyim yeleği alayım amına koyayım. Tarz uyarısı geldi.
Basacaklar. Aynen sisledi, sağa doğru geçiyor. <clears throat> Bir gördüm. Bir de düşürdük. İki bunlar, bir de ekip olabilir.
İnfo atsana ya.
Sağa doğru geçiyor. Eğimde şu anda.
Düşman görüldü.
Geçti sağa doğru. Araca bindi.
Araca bin.
Aynen tahmin ettiğim gibi. Bu iki.
Sen onun eşini nerede bitirdin Ahmet?
Ha burada burada önümde. Bir de dörtlü var. Eğer ayrı ayrı değillerse.
Yusuf sen burada bir zırh al.
Ha valla ben zırhım vardı da çıkarttım bile ya. Kasıyor.
Çok kasıyor. Tepelerin birinde var.
Abi dur ben açayım Allah için. Merta var bunda bak.
Bas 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 bas. Dayı bırak. Bırak aracı.
Muhammed. Yo yo abi.
Sisleyelim.
Gel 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 gel.
Sal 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 sal.
Ahmet abi burada bırak.
Şimdi. Hello. Aha buggy sağa geçti.
Neredesin sen?
Diğer adam geldi.
Düşman görüldü.
Durdum orada aynen.
Kayaya geçti.
Dur dur sıkmayın, siz sıkmayın. Aldım.
Helal.
Helal.
Şeyliği mi aldın abi? O tek kişiyi mi aldın?
Aynen aynen. Bizi biraz önce evde darlayanı. Dörtlü de dağda. Hatta dörtlü değil. Biz üçüz. iki kalmış. Oğlum ayrı ayrıymış ya.
O aracı alabilir misiniz?
Abi araç paramparça. Araç gitmez.
Şey şey e, dağdaki aracı.
Bunlar nerede göstermiyorlar. Bence araca gerek yok ya. Hallederiz buradan. Onlar rush atmaz. Hiç zannetmiyorum.
Lan.
Nerede?
Oğlum nereden sıkıyorsun ya?
Nerede?
Dayı gören var mı?
Yok.
Dayı şu taraftalar.
Yok.
Marked a location.
Muhammed bekle bekle.
Sen gel gel gitme oraya.
Gel gel. Gel abi gel abi gel abi gel.
Ben adam tepede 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 lan.
Dayı yapma be.
Ahmet
Sana doğru.
Yusuf bak buradadır ha, açıktadır Yusuf.
Marked a location.
A V M body yedi. Baygın.
Helal. Helal helal. Tamam.
Dayı lazerle kör oldum ya. Senin açık açığa geçme açığa. Diğeri de sol tepede mi o tepede mi?
Aynen sol tepedeydi bomba atınca.
Muhammed benim yanımdaki.
Yusuf bomba atmasın sana, her türlü bitiririz. Bomba atmasın sana. Geliyorum sana doğru.
Abi yanımda.
Alan dışıyım. Bana atıyor.
Sağımdaydı ya.
Gördüm.
Önümde. Önümdeki ağacın arkasında.
Yedi. Alan dışı.
Helal. Eline sağlık.
Eyvallah.